Gadir-i Hum İslam dünyasının tabi şu büyüktür bu büyüktür deme yetkisi bana dahil, bana ait değil ama bana göre Ehl-i Beyt'in varlığını ortaya koyan, neticede mesela Ramazan'da oruç tutuyorsunuz, bunun bayramını yapıyorsunuz. Bir ibadet karşılığı. Kurban bayramında kurbanı kesiyorsunuz, bayram yapıyorsunuz. Ama Ehl-i Beyt'in kıyamete kadar hakimiyetini ilan ediyorsunuz. İmam-ı Ali'nin imametiyle bayram yapıyorsunuz. En büyük bayram bu. Sevgili arkadaşlar, Hazreti Ali'nin imam olması hiç kimsenin dilek ve temennisiyle değildir. Cenab-ı Hakk'ın iradesiyle, isteğiyledir, emriyledir. Ali'nin imameti neyledir? Allah'ın emriyledir. Yani İmam Ali'nin efendim filancı böyle dedi, filancı da şöyle yorum yaptı şeklinde bir teville işin içine girerseniz size peşinen söyleyeyim, hakkı örtersiniz, adınız kafir olur. Bakınız ayeti okuyorum. Bu Cenab-ı Peygamber Efendimiz'e hitaben Estağfirullah. Ya eyyüher Resul belli ma unzile ileyke min rabbik ve in lem tef'al ve ma bellagte risaletehu vallahu ya'simuke minen nas innallâhe la yehdi kavmel kafirin. Sadakallahul azim. Buraya çok dikkat edelim. Ey Resul, sana indirileni tebliğ et. Belli ma unzile ileyke min rabbik. Rabbinden sana ne indirildi? Onu tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan ve in lem tef'al, bu işi yapmadığın zaman peygamberlik vazifeni yapmamış olursun. O kadar mühim bir olay ki. Yani bunu sen yapmadığında günahkar olursun demiyor. Bugüne kadar sen risalet görevini yaptın ya, ha bunların hiçbirini yapmamış olursun. Bu kadar mühim mesele.
Allah seni insanlardan koruyacaktır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz de insanların bu konuda onun üzerine geleceğinden endişeyle demek bir tavır belirliyor. Allah da sakın ha onlardan korkma diyor. Peki bu iş nedir? Bütün ulemanın beyanıyla İmam Ali'nin Gadir-i Hum günü bütün İslam alemine imametinin ilanıdır. Ali benim halifemdir, sini sizin imamınızdır, hidayet önderinizdir. Peygamber aleyhisselam Efendimiz buyuruyor. Şimdi arkadaşlar, Allah Resulü'nün halifesi odur. Müminlerin emiri odur. Allah tarafından tayin edilen hidayet imamı odur. Şimdi hiçbir insan kalkıp da benim de böyle bir yetkim var asla diyemez. Ama canım biz işte toplandık on bin kişi, bir milyon kişi, yüz milyon kişi imamet vazifesini filan oğlu filana verdik. İslam'da böyle bir gelenek yok. Efendim toplanmışlar, e öyle bir yalancı da olsa, kazip de olsa ona itaat edin. Havanı alırsın sen be. Kazip adama uyulur mu? Yalancıya uyulur mu? Bunların hepsi batıl. Niye? Bu iş Allah'ın nasbıyla olur. Allah bir adamı nasbetti, hiç kimse buna itiraz edemez. İşte Ali odur. Nedir? Allah'ın nasbettiği insandır. Peygamber de onu ilan edendir.